Biliyorsunuz en iyi savunma saldırıdır arkadaşlar. Bazen, bazen ama her zaman değil.
Savaşacak gücün mü var da?
Hop.
Selamun aleyküm.
Allah bela, biliyordum, yemin ederim bir ayak sesi duydum ya. Ortadalar ha. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar o zaman. Böyle yapacağım. Base'e hızlı döneceğim. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden dörtlü bir şekilde devam ediyoruz ama bakar mısınız abi?
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne Allahsız?
İki kişiyiz abi. Herkes dört kişi, biz iki kişiyiz abi. Neden biliyor musunuz peki arkadaşlar? 14'te 16'da oldu. Yani iki kişi eksikti. Lan dedim herhalde bir tanesi bizim takımda olur da bir tanesi de başka takımda eksik olur dedim. Bir baktım abi, ikisi de bizim takımdan.
Kırılmış boğazım.
Yani gerçekten inanılmaz. Ben şu yeşil tarafa doğru gideceğim derken yeşil taraf bize geliyor. Red geliyor abi herif. Arkadaşlar çok inanılmaz Aha düştü lan. Yo. Ha aynen düştü. Yalnız ben erken davranıp bir tanesini kırarsam var ya, muhteşem olur da ben bunlara düz yol da yapmak istemiyorum aslında. Şimdi arkadaşlar o tekrar rushlayacak. Rushing go, rushing go diyecek. Aa kaplamamışlar. Abi vallahi kaplama. Şimdi kaplıyor lan. Lan şimdi kaplıyor lan. Base'ine döndüler. Hadi. Yes. Kırdım lan. Ne oldu lan cücük Rambo ha?
Terbiyesizlik yapma ya.
Canım az. Bu canla giriyorum. Öldüremem kimseyi. Ha. Girmeyeyim dur abi. Şu ortaya giden öldürsem. Bu sefer de bunlar bize gider bence. Gel kardeş gel.
Biz burası gidelim ağam.
Cesaretin var mı PvP'ye? Abi saydırmaya başladım, herif arkasını dönmeden öldüm ama işte o ping farkından kaynaklanıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişi var ya, ne mücadele veriyoruz ha. Ortadan bize yol yapan bile olabilir. Bizim takım arkadaşı nereye gitti? Oğlum bak zaten az kişiyiz, gözünü seveyim beni terk etme. Bana el kaldırma. Geliyor abi bizimki oradan. Bence o yeşili bitirelim kardeşim. Bence o yeşili bitirelim. Yürü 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 yürü. Let's go let's go let's go. Geliyorlar. Gelin la, hayırdır la. Hayır ola la. Kaçman lan.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Bir tanesi inviz içiyor. Bir tanesi inviz içiyor. Bir tanesi inviz içiyor. Base'e dön, base'e dön. Sanki iz gördüm lan orada. Aha.
Arkadaşlar şöyle kapatıyorum ki. Abi kırmızı da geldi doğru diğer taraftan. Kardeşim neden? Ha düştü o. Lan oğlum geldi geldi.
Nerede?
Arkadaşlar sağa sola vuruyorum. Abi herif invizi içti. Kayboldu.
Vay canına.
Yukarıya falan mı çıktı? Bir tane vursa öldürürüm ha buradan. Öyle de bir risk alıyorum ama bütün her yere de hakimim. Bence şimdi inviz 50 kere geçmesi gerekiyordu. Abi red gene geldi. Yani al abim şunu. Kardeşim ya da kaç yaşındasın bilmiyorum. Yalnız ben gideceğim green bizi... Lan oğlum şeymiş. Bir uyanık ol, bir uyanık ol. Bir zırh olayım ben, gözünüzü seveyim, bir zırh olayım. Hah. İki tane bomba aldım. Gelsin gelsin gelsin, bırakın gelsin. Hop. Hadi bakayım.
Gelemedim kardeşim, gelemedim.
Yeşil bitmeden kırmızıya gitmek istemiyorum aslında da. Yeşilden bir kişi kalmış. Cesaret edebilirim. Eder abi de. Yani kırmızı da gümbür gümbür saldıracak. Bunları ben saldırısını savuşturmam için saldırmam lazım. Biliyorsunuz en iyi savunma saldırıdır arkadaşlar. Bazen bazen ama her zaman değil.
Savaşacak gücüm mü var da?
Abi belki bu işte de bir hayır vardır. Dur bakalım, belki base'imize geleceklerdir. Bir şey olacaktır. Bir tane demir kılıç alsam. Alayım abi. Biraz saçma isim gördüm sanki. Şurada. Bizimki gidiyor. Yeşili ben bitirmek istiyorum ya. Yani oradan abi o gelişecek. Ne yapacak? Komşusu biziz abi. Ne yapacak? Bize saldıracak. Biz kırdık. Biz bitirdik. Kırmızıdan da çekiniyorum gelecek diye. Aslında şu an kırmızıyı aradan çıkarırsam, yeşili aradan çıkarırsam tek rakip kırmızı kalır, bu sefer daha sıkıntı bence. Cümbür cemaat bize gelirler. Bu bir de elmas zırh falan olmuş ha. Oğlum niye kaçıyorsun?
Ama bu şekilde olmaz ki.
Öldü. Öldü yes. Hemen trap trap trap. Base'e trap base'e trap. Base'e değilim çünkü.
Yok ya.
Hop.
Selamun aleyküm.
Allah bela, biliyordum, yemin ederim bir ayak sesi duydum ya. Abi iki kişiyiz. Bak tamam mı? Her yere ele geçirdiler. Biz sol tarafımızda uğraşırken bütün her yere ele geçirdiler. Lan oğlum şunu dördü al ha. Bak envanteri düzenleyecek zaman bile bulamıyordum derken kimse yokmuş. Ben birileri geldi sandım. Arkadaşlar bizim bunları kırmamız lazım şu anda. Abi bunları şimdi kırdık kırdık ha, ben size diyeyim. Ama yalnız beni solda öldüren arkadaş. Abi bu riski almak zorundayım yani. Base'de beklersem her geçen dakika güçleniyorlar yani. Öyle bir problem var. Bizimki de öyle lap diye gitme, tamam mı koçum? Bence bu bizi görürsek bizimki kırarsın hadi lan. Ben base'e dönmek zorundayım. Göz göre göre base'i bırakamam.
Ulan herife boost attı değil mi? Ha düştü, düşürdüm, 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 düşürdüm. Yes. Oo kırdı. Kırdı Mametiyam. Mametiyam. <laughs> Sen nasıl bir kralsın? Ben base'e dönüyorum. Bizimki kırdı. Abi iki kişiyle. <laughs> İki kişiyle. Haritayı öttürüyoruz. Bizimkini öldürdüler de ha bizimki base'den doğuyor o zaman. Arkadaşlar ben bir trap daha geliştirmek için base'e geldim. O zaman öyle sayalım. Kardeş biraz da bana bırak. Bloğum yok çünkü. Ha. Bir de şöyle bir trap açalım. Tamam mı? Sen harikasın. Ama onlar galibiyet şeyiyle gaza geldiler abi. Orada birini gördüm sanki.
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ortaya gidiyorlar abi. Bence oradan gitmeye gerek yok. Base'lerinde durmazlar diye düşünüyorum. Bu tarafta adam var mıdır sizce? Arkadaşlar neyse ben de o tarafa gideyim. Oh, son anda, son anda, son anda. Uganda maganda son anda. Arkadaşlar bu oyunu kazanırsak efsane olur. Kazanamasak bile bence şu ana kadar inanılmaz çok şey kanıtladık. Aslında base'den çıkmak mantıksız abi herifler 4 kişiyken. Yani şu an çok mantıksız bir iş yapıyoruz aslında. Base'i savunabiliriz. Ortadalar ha. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar o zaman. Böyle yapacağım. Base'e hızlı döneceğim. Ya biraz düştü lan orada. Abi ortadalar aynen. Hepsi ortada. Hepsi ortada gördüm. Hepsi ortadalar. Şöyle şöyle şöyle. Tamam abi. Bloğa gerek yok çok fazla. Yani.
Ne?
Şey daha önemli. Yalnız ortada gelişirlerse inviz minviz alırlar gelirler ha. Gelişmelerine müsaade etmememiz lazım. Ortaya yol da yapmak istemiyorum. Base'lerine giderler mi sizce? Arkadaşlar bizimki bir şey görmüştü. Gidiyordur diye tahmin ettim. Ya şu inviz olayı çok sıkıntı değil mi ya? Biz de onu çok kullanıyoruz ama hani görünmez olup geliyor herif. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ben gidiyorum ortaya. Bu sefer inşallah bizi düşürmez oyun.
Ben ne yaptım ya?
Hop tamam. Süper arkadaşlar. Ortadayız. Yesem mi altı elma? Yemiyorum. Abi hemen yerlerini bulmak için iki tane çıkmamış bile lan. Abi base'lerin tarafına bakıyorum. Bu tarafa bakıyorum. Ya iki kişiyiz aslında şu an isterlerseler kırarlardı bence. Bir tane daha şey ihtiyacım var. Bir tane daha. Abi bir tane daha. Hadi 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 tamam. Hadi. Şuradalar. Bu base'de de değiller. Şu base'de görünüyorlar. Bu base'in neresindeler ayıptır sorması. 63 63 diyor oğlum. Base'in arkasına mı saklanmışlar?
Buradayım.
Yo bir tanesi burada.
O ne lan?
Delirttin lan beni.
Bir tanesi gitti de bana hepsinin yeri lazım. Anlat lan diğerlerinin nerede olduğunu. Ya yeter artık daha. Tamam arkadaşlar şöyle bir gelişim yaptık. Ay ben bir armutum. Gittim yanlışa ne aldım. Ay kırıldık. Abi ben bunu biliyordum ya. Lan demeye çaldım. Ben bunu biliyordum arkadaşlar ya. Yani base'inden niye çıkıyorsun ki? Kırıldık bak. Base'inden niye çıkıyorsun ki abi? Ay, sırf defans yapmayalım dedik tamam mı? Defans yapmayalım dedik. Tek kişi kaldım. Bizim base şu karşıdaydı. Kötülük ettik gibi. Burada gösteriyor bir tanesini. Oğlum hepsini gösteriyor mu bu? Çok iyi. 3 diyor ama diğerleri yok.
66, 61, 59. Gelmeye çalışıyor o zaman. 56. Oğlum sağ çapraza doğru niye göstermiyor? Kompasta hala dümdüz gösteriyor. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar beni görmesin diye. Hop. Hadi be. Çok güzel atmıştım oysa ki. Abi 3 kişiler, ikisi burada. Invis mi oldu bir tanesi? Diğer teki nerede bilmiyorum. Şu an risk almayacağım arkadaşlar. Ortada dolanmayacağım öyle avare gibi. Ortaya direkt yol olan mavi, tamam. Invis jump speed alacağım. 84. Arkadaşlar bana en yakının sanırım şeyini veriyor. Emin değilim. Hemen şuraya gideceğim. Invis jump speed alacağım. Bomba falan lazım bana bir sürü. Altı elma da lazım. Abi şuna full altı elma. Şöyle. Invis jump speed üçlüsü. Bombayı da şuna koy. 3'ün yerine. 91 90. Geliyorlar. Geliyor. İç iç iç. Gelmiyor lan. Ortaya geçmişler.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
He. Abi şunu tek yakalayayım ne olur. Allah için. Lan beni nasıl gördü? Ha bir tane vurdular çünkü. Şunun ölmesi lazım. Kaç can? Kaç can lan şu? Çok az. Hop. Ölmedi lan hala. Oğlum bende şey var. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Gel la gel. Hayırdır la? Hayırdır la? Kimi kovalıyorsun oğlum sen? He? Hop. Tamam tamam. Hop şurayı kapat. Tamam. Kapattık bir nevi bir nevi bir nevi. Kaç kaç.
Hayırdır hemşerim?
Ha lan E'ye bastım. E'ye bastım yanlışla. Tamam tamam tamam. Altı elma yemem lazım. Tam yedim. Abi bir tane base'e ortaya yol olan yok mu ya? Gözünü seveyim yani. Oha! Ha kendim düştüm. Kendim düşerim abi. Kendim düşerim. Lan iki kişi garip garip yerlerden atlıyorlar. Ama arkadaşlar işin garibi yani garip bir şekilde pat pat iki kişiler önüme atlıyorlar. Sürekli önüme atlıyorlar. Onlardan hız işte, jump işte anlamadım ama hepsi de golem falan almışlar. Ona rağmen aralarından bir tanesini ayıkladım. Kırdık, bitirdik. Hatta iki tanesini ben bitirdim değil mi? Emin değilim ama gayet güzel bir oyundu arkadaşlar. Bayağı heyecanlı bir oyundu. Tabii bunu kazansak daha iyi olurdu ama abi hiçbir şey bırakmadılar bana. Hani golemler, bilmem bombalar, her şeyi almışlar. Bütün oyun yani iki kişiydik. İki kişi şu oyunu şuraya getirmek mucizeydi gerçekten. Bütün oyunu ortayı da tuttular. Zaten bizi inviz olarak kırdılar. Ortayı da tuttular. Efendime söyleyeyim. Bütün base'lerden şeyler, bombalar aldılar.
Iron golemler alana kadar malzeme toplamışlar. Ama bence güzel bir mücadele verdiğimizi düşünüyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bedwars gelmesi istiyorsanız da arkadaşlar kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar ve hoşçakalın.